Bundan sonra evinizde fare, hamam böceği ve diğer böcekler olmayacak. Hamam böceği veya fare istilası yaşıyorsanız ve tehlikeli zehirlerden kaçınmak istiyorsanız, bu yöntem tam size göre. Basit ipucumuza başlamak için mısır nişastası kullanacağız. Bir kaba üç dolu kaşık nişasta koyun. Mısır nişastasından sonra şimdi şeker kullanacağız. Tercihen beyaz şeker olsun. Nişasta kadar, yani üç kaşık şeker ekleyin. Son olarak bir kaşık karbonat ekleyin. Sonra tüm malzemeleri iyice karıştırın. Bu, arkadaşlarıma, aileme ve hatta komşularıma en çok önerdiğim yöntemlerden biri. İyice karıştırdıktan sonra büyük bir havuca ihtiyacımız var. Havucu videoda gösterdiğim gibi dilimleyin. Dilimleri yaklaşık bir parmak kalınlığında kesin. Karışımı havuç parçalarının üzerine koyun. Sonra evinizdeki stratejik yerlere yerleştirin. Bu yöntem her türlü böceği evinizden uzaklaştıracak. Fareler mısır nişastası yediğinde midelerinde şişer. Sonuç olarak sindiremezler. Böylece yok olurlar. Hamam böcekleri ve diğer böcekler şekere çekilip karışımı yer. Karışımdaki kabartma tozu midelerinde genişler. Bu, böcekler için ölümcül olur ve ters dönerler. Bu çözümü kullanmayı sevmemin nedeni budur. Etkili, güvenli ve çocuklar veya evcil hayvanlar için zehirlenme riski yok. Ayrıca temizlemesi kolay ve hızlı. Bu yöntem harika, doğal ve ekonomik bir seçenek. Evinizde denemeye değer. İşte bugünün videosu buydu. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.